Yani ben bu fuarı böyle bu kadar olacağını zannetmiyordum. Çünkü Ukrayna'da biliyorsunuz savaş var, bayağı sıkıntı. Ee, herhalde kimse gelmez diye düşünüyorduk. Yok, gayet <laughs> başarılı geçti. bin dokuz yüz doksan ikide kurdum ilk Polat Ayakkabı diye, Polat Kundura diye kurmuştum Gedikpaşa'da. Daha sonra e, başka bir marka kurduk. İsmini söylemek istemiyorum. E, yaklaşık o da iki bin ikide o markaya çevirdik Polat Kundura'yı. Asıl kuruluş Polat Kundura. Sonra o markadan işte bir anlaşamadık ortaklarımızla, ayrıldık vesaire. Son beş yıl oldu. Bu marka da zaten vardı bizim. O bahsettiğimiz markayla birlikte çalışıyorduk zaten aynı fabrikada. Bu markanın da e, üretimini yapıyorduk ama az bir üretim vardı. Sonradan ayrılınca işte üç tane mağazamız vardı. Mağaza tarafını ben seçtim. Mağazama istediğim kalitede, istediğim e, estetikte ayakkabı bulamadığım için küçük bir imalat açayım dedim. Yani onu yine fason yaptırırım diye bir düşünceyle başladım. Ama maalesef yine <laughs> fabrikaya dönüştürdük. Yine fabrikam oldu. beş yıldır e, bu fabrikada çalışıyorum. Bu markayla üretim yapıyorum. Mağazama ve dünyanın birçok ülkesine üretim yapıyorum bu şekilde. Sektörümüz aslında iyi durumda. Yani geçmişte tabii daha güzel paralar kazanıyorduk, daha yüksek fiyatlara ürün yapıyorduk, doğru. Şu anda en büyük sıkıntısı sektörümüzün bütün sektörlerin olduğu gibi bizim de personel sorunu var. Şimdi eskiden de bahsederlerdi var diye ama o günleri çok iple arıyoruz. Yani o zaman çünkü genç, efendime söyleyeyim çalışan, işte böyle bu kadar üniversite yok, insanlar üniversite yerine çıraklıkla başlar. Birçok personel bulabilirdin yani. Alternatifi mutlaka bulurdun ve insanlar iş yapmaya hevesli, bir şeyler yapmak istiyorlardı. Ama bugün kimsenin iş yapmaya niyeti yok. Yani para beğenmezler, iş beğenmezler. Enteresan. Hep aksaçlı var bizim fabrikada maalesef. En büyük sorunumuz bu. İşe gelince vallahi ben drastik e, <laughs> otuz yıldır ben işsiz kaldığımı hatırlamıyorum. Hiç hatırlamıyorum. Yani şöyle işsiz kaldık ne yapsak diye hep bir şeyler oluyor işte, savaş oluyor mesela, korkuyoruz ya galiba işsizlik olacak diyoruz tabii. Bir sürü personelimiz var, fabrikamız var. Ama bakıyoruz öyle gitmiyor. Bir şekilde Rabbim bir kapı açıyor. Yine çalışıyoruz bir şekilde. Angel. Bu modelin adı Angel. Böyle de bir ayakkabı işte.
Böyle püfür püfür tüylü falan gayet güzel. Gayet şık bir gece ayakkabısı bence. Gece de hoş bir ayakkabı. Başka kadın her zaman kadını e, feminen gösteren bir ayakkabı. Zaten böylesiyle hep kadınlar çorapta hep birçok şeyde tüketirler bilirsiniz. Öyle şık bir ayakkabı.
Merhabalar. Ee, ben Lemka Shoes Yönetim Kurulu Başkanı Emre Çapar. Ee, öncelikle firmamdan size bahsetmek istiyorum. Ee, bin dokuz yüz elli altı e, derici bir aile kökeninden gelmekteyiz. Ee, ilk başta işimize deri ayakkabıyla değil, deri montla, giysilik montla başladık. Ve bunun haricinde deriyle entegreli olan ayakkabıya geçişimizi sağladık. Biz vizyon ve misyon olarak tamamen ayak, yani güncel olan malı, gündem olan malı insanlara en kaliteli, en iyi bir şekilde derinin en iyi şeylerini ulaştırabilmeyi hedefleyen bir firmayız. Tamamen yenilik, tamamen kendini yenileyebilen ve tamamen oluşabilecek hatalardan ders çıkartabilecek bir firmayız.
Hedeflerimiz, ilkelerimiz var bizim. Ee, biz ayakkabıyı ayakkabı satmak için değil, insanların veya kadınların ayağını nasıl okşayabileceğini gösterebilmek için tamamen her bir tekine kadar, her bir kalıbına kadar ve her bir modeline kadar bütün departmanlarımızdan fikirler alarak bunları depocumuz, Ar-Ge'cimiz, bütün departmanlardan bilgi alarak ortaya bir şeyler çıkartıyoruz. Bu tamamen bizim güncel kalmamızı ve piyasada e, veya e, oluşabilecek her yerde güncel olan ürünlerimizi sergilemeye çalışıyoruz. Tabii bunun akabinde e, Nemko Shoes olarak dünyadaki bütün fuarlara giriyoruz. Fuar olarak üretici bir ülke olduğumuz için ihracata çok önem veriyoruz. Çalıştığımız ülkeler genellikle Rusya, Ukrayna, Polonya, Moskova, Avrupa'nın bütün ülkeleri, yani çeşitli yerlerde çeşitli şeylerden bir şekilde ürünler satıyoruz. Bizim güncel sıkıntıları e, oluşuyor. Üretim yaparken e, kalifiye elemanları bulamamışımız veya e, üretirken üretimin belli bir aşamalarında sıkıntılarımız oluşuyor. Tabii bu sıkıntılar bizim üretim yapmamızı, ihracat yapmamızı engellediğimiz için sektör olarak bağlı bulunmuş olduğumuz kurumlar var. Türkiye Ayakkabıcılar Sanayi Derneği, e, İTKİB olarak İhracatçılar Birliği Derneği. Bunlar tabii sektörümüzün daha böyle hızlı bir şekilde ilerleyişini veya ihracatımızı kolaylaştırabilmek için yapabilecekleri şeyleri biz kendilerine zaten iletiyoruz. Antalya Fuarı olarak, E K S Fuarı olarak da e, çok güzel bir fuar. E, müşterilerin tamamen hoşuna giden, bir arada gelip tatil planlarını yapıp bir araya gelip ticaretini yapabilecek derecede naif bir ortama sahip bir fuar. Daha güzel olabilir, daha da iyi olabilir, daha da böyle vazgeçilmeyecek bir fuar olabilir. Tabii bunlarla ilgili buradaki gördüklerimiz, yaşadıklarımızı artıya çevirmeleri için E K S fuar sahipleriyle, Erkan Bey'le de olsun gerekli böyle istişarelerimizi hepimiz yapıyoruz. Sonuçta bunların düzeltilmesi onun fuarın veya düzenleyecek gelen insanların fuara bakış açısını da değiştirecektir. Bunlar tamamen sektörün düzelmesine yönelik oluşabilecek, e, tatlı sesli düşünmeler diyelim. Sektör olarak iyi bir yere varacağımıza inanıyoruz. Gerçekten geçen sene de ihracat rekorları kıran bir sektörüz. Pandemiye rağmen, e, oluşan olumsuzluklara rağmen ayakkabı sektörü olarak yapmış olduğumuz ihracat son yılların rekorlarını yaptık. Bunların daha iyileri olacaktır ama yeter ki üretmemiz lazım.
EXPO Shoes'un başarılı olma sebeplerinden bir tanesi Antalya'da olması. Ee, Antalya'da bir e, müşterilere tatil havası, şu geçtiğimiz zor süreçlerden, pandemileri atlattık, işte savaş olayı bilmem, insanlar en azından bir kafa dağıtmak ve e, rahat kafayla sipariş yazması e, çok daha rahat, çok daha güzel, çok da daha sağlıklı oluyor. E, EKSPOSHOES Erkan Bey bu yönde e, diğer başkanlarımız, kastettiklerim işte İTBİP olsun, İTBİP olsun, işte T A S dernek başkanları olsun, bu konuda daha destek verirlerse, e, yanılmıyorsam bu fuarın e, ilerisi açısından desteklerden sonrası daha fazla e, katılımcı, daha fazla müşterinin gelmesini sağlayacağına inanıyorum. E, işlerimizin daha iyi olacağına inanıyorum. E, İnşallah bir dahaki fuarda görüşmek üzere.
EKSPOSHOES fuarına İstanbul'dan katılıyoruz. Tabii ki e, biraz beklentimizin altında şu anda fuar. Bunun da etki nedenleri var zaten, etkenleri var. E, Rusya-Ukrayna savaşı olumsuz yönde etkiledi tabii ki. Müşteri tarafından çok tutuluyor.
Bir Expo Shoes'un sonuna daha geldik. Umarım tüm meslektaşlarımız güzel işler yapmışlardır. İyi bir organizasyon. Ee, bir fuarımızı daha bitirdik. Ee, tüm müşterilerimiz memnun kalmıştır umarım. Diğer fuarda görüşmek dileğiyle inşallah.